Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye'de Rus uçağı düştü. Evet, Türkiye'de Rus uçağı düştü değerli izleyenler. Kahramanmaraş'ta, evet Kahramanmaraş'ta yangınlara müdahale için oraya şu anda görevlendirilen Rus uçağının bugün düştüğü öğrenildi. 5'i Rus, 3'ü Türk olmak üzere, Türk vatandaşı olmak üzere 8 kişi hayatını kaybetti. Evet, yangınla mücadelede şaşkınlık ve üzüntüyle öğrendik. Çünkü yangınları söndürmek için bulunan bir uçaktı. Ama maalesef, evet maalesef düştüğü görüntüler de şimdi ekranlarınıza geliyor. Evet, Kahramanmaraş'ta Sarp Dağlar'ın üzerinde uçak düştü. Evet değerli izleyenler, Kahramanmaraş, Karaman. Evet. Dağ yamacına düştüğü söyleniyor. Evet değerli izleyenler, dumanlar yükseliyor. Helikopterle anca çıkılabilecek bir bölge. Kahramanmaraş Ilıca bölgesi, evet. Kahramanmaraş Ilıca bölgesine düşen bir uçak. Ama karayoluyla bağlantı yok oraya. Karayoluyla bağlantı yok değerli izleyenler. Evet, kaza kırım ekibi bekleniyor ve şu anda sıcağı sıcağına görüntüler üzüntü verici. Yangın söndürmek için orada bulunan, evet gördüğünüz gibi dev uçak küle dönmüş vaziyette. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi yangın söndürme uçağının şu anki halini görüyorsunuz. Kahramanmaraş'ta böyle çok kazalar oluyor. Yüksek tepelerde böyle çok kazalar oluyor. Hala duman yükseliyor değerli izleyenler. 5 Rus vatandaşı itfaiyecisi ve 3 Türk itfaiyecisi, evet, hayatını kaybetti. Evet, bu görüntüler şu anda tepedeki dumanın yükseldiği bölgede uçağın düştüğü yer. Tabii ki neden ortaya çıkacak, kara kutusu var. İncelenecek, muhtemelen Türk ve Rus uzmanlar tarafından titizlikle incelenecek. Evet, itfaiyeciler yangını söndürmek için oradaydılar. Yakınlarının başı sağ olsun. Evet, üzüntülü bir durum. İyi bir iş için oradaydılar ama böyle bir üzüntülü olayla karşılaştık. Tekrardan, evet tekrardan yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın.